Emin'in yayın mozaik oldu amına koyayım.
Benim yayın neden öyle oluyor? Double ekrandan dolayı olabilir.
Mozaik.
Abi direktman şeyden açayım ya.
Yeah.
1-1. Maç devam ediyor.
1-1 oldu abi. Skorlarımız 1-1. Hadi shotgunlıyorlar birbirlerine.
Mozaik olduğu için görünmüyor şu anda.
Aha.
Ananı.
Sihirbaz vurdu.
Be.
O mozaik pasta.
Sihirbaz öne geçiyor 2-1.
İsmet. İsmet vurdu.
Floppa'nın mozaik pasta ekranı.
Roket darbeleri de yaptı.
Oh my god.
Sihirbaz'ın canını azaltmaya çalıştı.
Yayın çok fazla mozaikleniyor. Bu yüzden hiçbir şey yapamıyoruz efendim.
Ölsene amına koyayım.
2-1.
Mozaik pasta amına koyayım.
Kemençeci devam ediyor.
İkinci defa öldü.
Holy shit.
Oğlum dur bir dakika, şöyle bir şey yapacağım.
Yap bakayım. Hiçbir şey gözükmüyor.
Oğlum neden bilmiyorum ya abi. Mozaik oluyor yayın benim. Dur ekrana yayını açayım bir dakika bir de. Şöyle deneyelim.
Ananı sikim ya. Ya,
3-2. Kemençeci önde.
Kemençesi farkını koyuyor. Sihirbaz shotgun diyor. Sihirbaz, sihirbaz, sihirbaz roketin mermisi doldu. İsmet sıkı ve İsmet'i öldürdü.
Yok, Kemençeci mükemmel bir vuruş.
Sihirbaz havaya uçtu. Şeyden bleslendi. Sihirbaz roket jump yapıp shotgunlamaya başladı. Sihirbaz, sihirbaz İsmet roketini kaçırdı.
Sihirbaz İsmet'i sikiyor.
İsmet, sihirbaz harbiden shotgun.
Mu?
Oh my god.
İsmet sihirbazın son dokunuşu yapıyor.
Hı?
4-3.
Sihirbaz o 4-4.
4-4 İsmet farkı kapatıyor.
İsmet fark kapatıyor. Bakalım İsmet sürdürebilecek mi fark kapatmayı? İsmet, İsmet, İsmet.
Taşaklı.
İsmet uzaktan shotgunlanıyor. Sihirbaz. Sihirbaz roketini sıktı. R demedi.
Hı?
Sıktı ve
Sihirbaz roket alsın. Füze atıyor.
Sihirbaz roket jump yaparak şey
Şu anda
Bro füze atıyor.
yaptı ve roketi öldürdü.
birebir gidiyor.
Oo.
Oy. Holy shit.
Yayın mozaikleniyor mu?
5-4 Kemençeci
İnanmıyorum.
Sihirbaz sıktı. Roket mermisi değdi. Bir daha değdi.
önde.
Havayı uçurdu İsmet'i. Shotgunlamaya başladı ve bu öldürdü. 6-4.
6-4 Kemençeci 2 fark koydu.
Kemençeci roket attı.
Ananı sikeyim.
Kemençeci roket jump yaparak shotgunlamaya başladı. Kemençeci öldü. Oh my god.
6-5.
Allah.
Oğlum çok <laughs> mozaikleniyor göremiyorsun.
Mozaik.
Sihirbaz araya fark.
Ya mozaik pasta bu ne ya oğlum?
Oğlum niye mozaik oluyor bu yayın ya?
Valla. Oy çok geldi.
En son 6-5'ti. Şu an
Dur.
Bro
gözükmüyor kaç.
Şöyle yayını durdurayım abi.
pikseller.
Dur şöyle izle.
Alkış atanı banlıyorum.
Valla. İsmet'in de canı yok. İsmet öldürdü.
İsmet'in bir canı vardı. İsmet'in bir canı vardı.
8-6, 8-7. İsmet geri dönüş yapabilir mi acaba?
Bir şey değil. İsmet farkı şey yapmaya çalışıyor. Sihirbaz shotgunlıyor.
<laughs> Ya mozaik Floppa hareket etme.
Sihirbaz öldürdü.
Floppa bir açıdan çek, bir açıdan çek.
Ya Floppa aynen yukarıdan kal öyle, aynen kal.
Bir açıdan çek.
Tüm map'i gösterecek şekilde kal.
Hareket edince mozaik oluyor oğlum. Hareket edince mozaik oluyor. Ortadan bak, ortadan.
Tamam.
Ortadan çek.
Şöyle yapayım.
Kuş bakışı bak.
Ha, tamam düzel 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 düzeldi.
Ha böyle.
Oğlum kim yayını.
Ha öyle öyle. Öyle öyle.
Tamam. Tamam. Sihirbaz, sihirbaz, sihirbazın canı.
Banlıyorum.
Sihirbaz bir şekilde shotgunlamaya çalışıyor. Sihirbaz roketinin mermisini doldurdu.
Banlamadım, şaka yapıyorum.
İsmet havaya doğru roket jump yaptı.
İsmet havaya uçtu. İsmet mükemmel bir vuruş.
Oy.
Kemençeci ölüyor.
Ben çevirdikçe düşüyor.
Durum 18.
Tamam nasıl bir şey bu ya?
<laughs>
Lan dur dur bir dakika, sihirbazın şey gitti bir saniye bir saniye bir saniye.
Evet, tamam dur, dur, tamam denge dur.
Mola mola mola
Bro
Bir saniye bir
verildi, bir saniye dinle.
hola hola hola.
saniye. 10'a 9.
Hola sihirbaz basıldı.
Sihirbaz.
Sihirbaz basıldı.
Mola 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 bekle bekle.
Sihirbaz basıldı. Sihirbaz basıldı. Holy shit.
Var baskını.
Gözlere bak ya, kurban olayım.
Vallahi Sihirbaz yaşam
Beyler yakalandık.
Gözler.
belirtisi ver. Çete yaşıyorsan A yaz.
Götte.
Çete yaşıyorsan A yaz.
Hayır, A yazmasın.
Aa! Böyle aa.
Tamam yaşıyor.
Tamam, maç devam ediyor.
Oy.
Sihirbaz havaya uçtu.
Sihirbaz uçma.
Roket jump yaptı.
Yaşıyorsan taşaklarını yalarım ya.
Şey yaptı. Shotgun'ı öldürdü. Sihirbaz dirildiği anda harika bir kill'le başladı. İsmet roket jump yapmasını kullandı.
Kaç kaç şu an? Mozaiklendi göremiyorum.
Ya he.
Şey yaptı.
Uçamadım adam akıllı.
Sihirbaz hala yukarıda şeyini koruyor. Üstünlüğünü korumaya çalışıyor. Sihirbaz sıktı.
Üst üst.
Bir tane daha roket mermisi sıktı. Sihirbaz shotgunlamaya başladı.
Yemeye çalışıyor.
Obo, İsmet çok güzel mermi değdirdi.
IP'sini atsanıza şu server'ın.
Arkadaşlar katıl.
Bir.
Obo, o nasıl oldu be? 11-11.
Daşak.
Sihirbaz uzaktan shotgunlıyor. Hadi ah be abi. O nasıl olmadı? Devam ki. Bize şey yaptı. İsmet havalandı. Havada vuruldu azıcık shotgunla. Ondan sonra şey yaptı. Sihirbaz da bir an ani roket darbesi yedi. Sihirbaz shotgunlıyor.
İkisinin de canı yarıda.
İkisinin de canı çok az.
Artık hediye gitme.
İsmet önde, acaba fark açabilecek mi?
İsmet aradaki
Ulan işte 9 canı var.
İsmet ikisi.
fark açmaya başardı. Sihirbaz roket yaparak yanına daldı. Dibine daldı.
Beyler <laughs> hile yapın, bir şey yapın, bizim paralar gitmesin.
Yine öldü. Lan Sihirbaz.
Ne?
Aha Sihirbaz aynı şekilde mükemmel bir öldürüş yaptı.
Oğlum amına koyayım bir an.
Hadi. Hadi. Helal.
Nasıl ya?
Biraz aradaki farkı kapatmaya çalışıyor.
Sihirbaz geri dönüyor.
Devran da gel Sihirbaz. Neydi lan o? Devran da gelmeydi neydi? Oo 14-14. Sihirbaz aradaki farkı mükemmel bir şekilde kapattı. Sarıklar.
İsmet 2 skor.
Sihirbaz üstünü koruyarak sıkıyor. Sihirbaz aniden hasar aldı. Shotgunlamaya çalışıyor.
Evet.
Sihirbaz öldü. Oh my god. Dur bir dakika sesi basmam lazım bir saniye.
15-14 devam ediyor.
Lan değil başımdan ya.
Sihirbaz yardım istiyor. Sihirbaz öldü. Sihirbaz roket yaparak başlayıp direkt sıktı. Bir tane roket mermisi de şey yaptı. İsmet roketle sıkmaya çalışıyor. İkisi de can neredeyse aynı. İşte bir tane roket değdirdi.
Hayır lan.
Shotgun'ı da üstüne roketiyle öldürdü. Oh my god.
Birbirine kuruyor.
17 17-14. Shotgunlıyorlar birbirini. Sihirbaz shotgun'ıyla öldürdü.
Oynayamadım.
Sihirbaz farkı kurtarmaya çalışıyor.
Na.
Tutamıyorum ya.
İsmet havaya uçtu. Havada da roketi yedi. Şey yaptı. Shotgunlanarak geberdi mi?
Ne?
Shotgun'lar gebermedi ve İsmet şeyle öldürdü.
Oh my.
Oğlum konuşma yeteneğimi kaybediyorum.
Ananı sikeyim.
Hadi lan. Hadi.
Bir kazanamık.
Son.
Bir şey kaldı. İsmet kazanacak.
19-15. Sihirbaz kaybediyor gibi.
Bir hadi lan.
Sihirbaz İsmet.
Oo!